Şimdi arkadaşlar hilesi. Ben hadi bak dur dur dur. Hani bu böyle dönüyor ya. Benim elim aslında burada. Bu böyle.
Bakın bakın şöyle göster.
Bakın. Bakın bunlar bayağı güçlü bir mıknatıs. Bakın.
Evet bak.
Bunlar bayağı güçlü. Bak. Böyle görüyor.
Ha tarafınızı yapışabiliyor arkadaşlar.
Böyle bak böyle. Evet. Böyle elimi buraya koyuyorum. Kamerayı dik tut. Bak buraya koyuyorum. Bu da burada. Ben böyle altı şey yapıyorum.
Oynuyor.
Böyle hareket ediyorum.
Bir de kulağıma tak bakayım, sen bana göster. Bir de al.
Ben şimdi bakın. Dur ben Talha kulağımı takıp geleyim. Evet arkadaşlar taktık. Şöyle Talha'nın kulağı. Gördünüz arkadaşlar.
Gel gel böyle boğazımıza takalım. Boğazımız dolacak.
Dur şöyle sen çek. Bakın arkadaşlar yorganı
Yorgana bile oluyor.
dermişiz.
Almıyormuş.
Yok. Olmuş.
Abi gel ben.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.